Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Yurdanur. Bugün sizlerle birlikte ekşili köfte hazırlayacağız. Yöresel bir lezzettir. Denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Tarife geçiyorum, iyi seyirler. Yoğurma kabının içerisine iki su bardağı köftelik ince bulguru aldım. Üzerine bir çay bardağı irmik ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra hepsini güzelce karıştırdım. Ocakta kaynatmış olduğum iki buçuk su bardağı suyu üzerine gezdirdim. Kaşıkla güzelce karıştırdım. Üzerine bir kapak kapattım ve on dakika dinlendirdim. on dakika sonra rendenin ince yerinde rendelemiş olduğum soğanı içerisine ilave ettim. iki yüz elli gram yağsız kıymayı ekledim. Bir tane yumurta ekledim. Baharatlarını ekliyorum. Baharatları videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı biber salçası ekledim. Bir su bardağı unu da ekledikten sonra köfteyi yoğurmaya başladım. İsterseniz yoğurma makinesinde yapabilirsiniz. Dilerseniz robotta da yapabilirsiniz. Ama ben yoğurma makinesinde yoğurmadım ki böyle herkesin evinde olmadığı için seri bir şekilde köftemizi yoğuruyorum. Ara ara yoğururken su ekliyorum. Macun kıvamına gelene kadar yoğurdum. Çok az miktarda suyu elime aldım ve köfteyi toparladım. Köfte hamurunu güzelce toparladıktan sonra artık köfteyi dökmeye başlıyorum. İlk önce elimi suya batırıyorum. Daha sonra köfte hamurundan elime sığdığı kadarını alıyorum ve fitil yapıyorum. Fitil yaptıktan sonra böyle küçük küçük misket büyüklüğünde koparıp başka bir kabın içerisine alıyorum. Birazdan onları yuvarlayacağım. Eğer tek kişi yapacaksanız hamurun üzerini bir kapakla veya temiz bir poşetle kapatmanızı tavsiye ederim. Hamurunuz kurumasın diye. Köfteyi yuvarlamaya başladım. Elimi ara ara suya batırıyorum. Şekil verirken kolaylık olsun diye. Elimin içerisinde ikişer, üçer yuvarlayabildiğim kadarını alıyorum ve yuvarlıyorum. Biz bu yemeği çok seviyoruz ve ara ara yaparım. Daha önce yapmadıysanız denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Biraz yapılışı zor gibi gelebilir ama inanın yapılışı da keyif verici ve kolay. Köftelerin tamamını yavaş yavaş yuvarlıyorum. Birazdan ekranı kapatıp köfteleri yuvarladıktan sonra geri döneceğim. Evet, köftelerimiz artık pişmeye hazır. Gördüğünüz gibi hepsini güzelce yuvarladım. Uygun bir tencerenin içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağını aldım. dört yüz gram kuşbaşı eti tencerenin içerisine aldım.
Şöyle kabaca karıştırıyorum. Rengi dönünceye kadar, tane tane oluncaya kadar sürekli karıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi ilk başta mühürledim. Daha sonra suyunu saldı. Suyunu saldıktan sonra tencerenin kapağını kapattım ve bu şekilde yarım saat pişirdim. Etler yumuşayıncaya kadar güzelce pişirdim. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ettim. Salçaların kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Kenarda sıcak suyu da kaynattım. Birazdan onu da içerisine ilave edeceğim. Evet, köftenin suyunu veriyorum. Kabaca karıştırıyorum. Salça ve su güzelce karıştı. Şimdi suyumuz kaynadı. İçerisine yarım tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Suyun içerisine köfteleri ilave ediyorum. Bu esnada dikkatli olmakta fayda var. Sıcak su, salçalı su üzerinize gelmeden yavaş yavaş kontrollü bir şekilde köfteleri içerisine ilave edebilirsiniz. Eğer harç biraz fazla gelirse köfteler fırında fırınlayıp daha sonra poşetleyip buzlukta saklayabilirsiniz. Haşlamış olduğum nohutları içerisine ilave ettim. Yarım limonun suyunu içerisine sıkıyorum. Bir yemek kaşığı nar ekşisi ilave ettim. Hafif bir şekilde karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapattım. Kaynayıncaya kadar kapağı kapalı olarak pişti. Kaynadıktan sonra tencerenin kapağını açtım. Ağzı açık şekilde yedi sekiz dakika pişirdim. Şimdi bir sos hazırlıyorum. Tereyağını erittim, içerisine naneyi de ekledikten sonra üzerine gezdirdim. Köftelerimiz artık pişti. Ocağımı kapattım ve artık servis ediyorum. İnanın çok lezzetli, çok güzel. Denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Köfteleri ayrı güzel, suyu ayrı lezzetli. Bir de şöyle yakından göstereyim. İnanın muhteşem. Evet, beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.